Örgü Trend YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel, çok hoş tunus işi bir model paylaşacağım. Bu modeli bebek battaniyelerinde, hırka yeleklerde, dekoratif amaçlı e, örgülerde, çanta ve cüzdan yapımında kullanabilirsiniz. Tek kişilik, çift kişilik yatak örtüsü, T V battaniyesi yapabilirsiniz. Ve şu an aklıma gelmeyen birçok alanda modeli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Modelin tüm yapılışını, püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Fakat e, başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Bana desteğinizi göstermek için lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Dilerseniz hep birlikte model kurulumuna başlayalım. Ben modeli kurarken iki buçuk milim tığ kullandım ve bebe yünleriyle çalıştım arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Zincir çekerek model kurulumuna başlayalım. Biraz zincirinizi uzun çekmenizi tavsiye ediyorum. Kalırsa başlangıç noktasından kesebilirsiniz zinciri. Çünkü modelin alt kısmı bu şekilde olduğu için bayağı bir zincire ihtiyacımız var arkadaşlar. Özellikle bebek battaniyesi yapacaksak uzunca bir zincir çekelim. Şu kadar zincir çektim. Zincir kalırsa onu da bu başlangıç noktasından nasıl kestiğimi göstereceğim sizlere. Bu tığımdaki bir ilmek bir ve bir sonraki zincirden ilmek aldım iki. Bir sonrakinden ilmek aldım üç, dört, beş, altı, yedi. Tığda yedi ilmek oldu. İkisini birlikte kapattım. İkisini birlikte, ikisini birlikte bu şekilde altı seferde kapatıyoruz. Şimdi bu yine tığımdaki bir ilmek almaya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi bu en sonki ilmek aldığımız zincirin yanındaki zincirden alıyorum ve yedi. Ve ikisini birlikte, ikisini birlikte bu şekilde arkadaşlar Kapattım. Tığdaki bir ilmek, devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciyi son ilmek aldığım zincirin yanındaki zincirden alıyorum. İkişer ikişer kapatıyoruz. Şu çizgileri sayalım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. Şu anda üçüncü sıradayım. Yani üç sıra yaptım. dördüncü sıradayım. Toplamda beş sıra yapacağım. Bu beşinci sıram olacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra yaptım. Şimdi kapatma işlemi yapıyoruz. Çünkü bu modelim bitti. Bu şekilde ilmek aldım. Diğer ilmekten kaydırdım. İlmek aldım, kaydırdım. Ve en sonki ilmek aldığım zincirden bir sonraki zincirden ilmek alıyorum. Onu da kaydırdım. Bakın ilk model ortaya çıktı. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Tığdaki bir ilmek, yanındaki zincirden iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığda yedi ilmek. İkişer ikişer kapatıyoruz. Yedinci ilmeği son ilmek aldığımız zincir değil, onun yanındaki zincirden alıyorum. Aynı şekilde ikişer ikişer kapatıyorum. beş sıra olacak.
Tunus işi çalışmayı bilmiyorsanız arkadaşlar şu anda zaten çok anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Daha önceki videolarımda Tunus işine nasıl başlanır, nasıl yapılır, püf noktaları nelerdir çalışmalarım var. Oradan izleyebilirsiniz. dört oldu ve son sıradayım. Ve beş sıra oldu. Şimdi kapatıyoruz. Aldığımız ilmekleri bir önceki ilmekten kaydırarak kapatma işlemini yapıyoruz. Ve en son ilmek aldığımdan değil bir sonraki zincirden de ilmek alarak kapattım. İkinci modeli de kurmuş oldum. Arkadaşlar bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar, yani sıra sonuna kadar modelleri kurmaya devam ediyoruz. Ben de sıra sonuna kadar çalışıp ikinci sırayı anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ben üçüncü modeli de yaptım. üç model üzerinden anlatacağım sizlere. Video daha uzun olmasın. Sıra sonuna geldiğimi kabul ederek burada bir zincir çektim. Ve ipi burada kesiyorum arkadaşlar. Burada bakın zincir kaldı. Bu kalan zinciri bu şekilde bakın kestim. Kalan zinciri kestik arkadaşlar. Ve bakın buradan sıkıştırdım. Sanki zinciri hiç uzun yapmamışız gibi bu şekilde kısalttık. Şimdi ikinci sıraya geçiş yapıyorum. Şu tepe noktasından bakın buradan tığı geçirdim. Bir zincirle ipi buraya sabitledim. Bu birinci ilmek. Devam ediyorum. Öndeki tek ilmekten alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmek yaptım ve ikişer ikişer kapatıyorum.
altı, yedinci ilmeği bir sonraki ilmekten ikişer ikişer kapatıyorum. yedinci ilmeği bir sonraki ilmekten. dört sıra oldu ve beşinci sıradayım. Son sırayı da yaptım. Şimdi kapatıyoruz. Ve tam tepesinden ilmek aldım, kaydırdım. Arkadaşlar ilk sırada üç model olmuştu. Burada iki tane olacak. İlk sırada ne kadar model kurmuşsanız ikincide bir eksiği olacak. Üçüncüde tekrar birinci sırayla aynı sayıda olacak. Şimdi bu birinci ilmek, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı şekilde arkadaşlar modeli oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci modeli de kurdum. Kapatma işlemini birlikte yapalım. Ve en son tepe noktasından da ilmek alarak kaydırdım. Bir zincir çektim. Modelim burada bittiği için ipi kesiyorum. Daha sonra kestiğimiz bu ipleri arkadan kaybederiz. Şimdi arkadaşlar üçüncü sırayı anlatacağım. Zaten daha sonra model kendisini tekrar etmiş olacak. Üçüncü sıranın başlangıç ve bitiş püf noktalarını da paylaşacağım sizlerle. Dördüncü sıra bu sırayla aynı şekilde olacak. Evet arkadaşlar, tığımızı geçirdik.
İpi sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bu tığdaki birinci ilmek, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi buradan alıyoruz. yedi. İkişer ikişer kapatalım. altı, yedinciyi buradan alıyorum. Arkadaşlar bu modeli örmesi de çok zevkli. Ve beşinci sırayı da yaptık. Şimdi kapatma işlemini yapıyoruz kaydırarak. Bakın burası bu şekilde olacak arkadaşlar. Sıra sonunun püf noktasını da sizlerle paylaşacağım ben. Ve daha sonra e, dördüncü sıraya geçtiğimizde burada ne yaptıysak aynı işlemi uygulayacağız. Bu tepe noktasından tığı geçirip aynı şekilde devam edeceğiz. Ben bu araya modeli kurup sonunu da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi son modelimizi kuruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığdaki bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya dikkat edelim. yedinciyi buradan değil, en sonki ilmekten. yedi.
Tığdaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi en sondaki ilmekten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi en son ilmekten ve son sıradayız. Yedinciyi en sondaki ilmekten alıyorum. Evet, son modeli kurduk ve kapatma işlemini de yapalım. Bir zincir çektim ve sırayı bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aradaki modeli geçeceğiz. Orada ne yapıyoruz? Bu tam tepeden ilmek alarak burada yaptığım işlemin aynısını yapıyoruz. Daha sonra yine bu sırayı yaptıktan sonra buradan geliyoruz. altı zincir çekip burada yaptığım işlemin aynısını, yani iki sırada bir model kendisini tekrar etmiş olacak. Çok şık bir model oldu. Çok hoş. Dediğim gibi örmesi de çok zevkli arkadaşlar. Çok güzel. Şunu da bir tekrar göstermek istiyorum. Bunun da renkleri çok güzel oldu. Bu şekilde arkadaşlar dilediğiniz renk kombinleriyle yapabilirsiniz. Benim bugün sizlerle paylaşacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.